Merhabalar. Yeni bir seriyle devam edeceğiz. Ee, heyecanla duyuruyorum ki bundan sonra sadece uygulama geliştireceğiz. Genellikle örnek uygulamalar üzerinde olacak. Çok bildiğimiz, çok fazla kullandığımız, gerçek dünyada kullandığımız uygulamaları birlikte geliştireceğiz. Geliştirmek üzerine çalışacağız. Bunlardan bahsetmeden önce, önümüzdeki ilk uygulamadan bahsetmeden önce e, isterseniz gelin e, kanalıma nasıl destek olacağımızı konuşalım. Öncelikle kanala destek olmanın birçok yolu var ve neden desteğe ihtiyacımız var bundan da bahsedelim. Bu ücretsiz içeriklere erişmeniz sizin için gerçekten ücretsiz ama biz geliştirirken bu konuda bazı masraflarımız olabiliyor. E, bu masraflarımızı karşılayacak herhangi bir sponsorumuz, herhangi bir şeyimiz şu an yok. E, şu an herhangi bir e, desteğimiz yok. Desteğimiz olmadığı için de çok fazla destek ihtiyacı duyuyoruz. Bunun da dışında aslında çok daha fazla motivasyona ihtiyacımız oluyor ve sizlerin de bunları beğenip beğenmediğinizi çok fazla anlayamıyoruz. O yüzden genelde bir isteksizlik oluyor bizde. Bütün geliştiricilerde, bütün aslında influencerlarda ya da YouTube'da video çekenlerde genellikle bu vardır. Bunun için daha fazla, eğer daha fazla içerik istiyorsanız, daha fazla ücretsiz içeriğe erişmek istiyorsanız, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız destek olmayı unutmayın. Destek olmanın birçok yolu var. Örneğin şuradan bir YouTube videosunu açtığım zaman destek olmak anlamında en iyisi şurada süper teşekkürümüz açık zaten. Bu süper teşekkürde ücretli olarak herhangi bir destekte bulunabilirsiniz. Tabii sizin para biriminizle görünecek burada. Türk lirasıyla görünecek. Ee, sanırım da beş liradan başlıyor. Önemli değil miktarı. beş lira olabilir, on lira olabilir, yirmi lira olabilir. Artık ne kadar istiyorsanız buradan süper teşekkür edebilirsiniz. Hatta şuradaki teşekkürleri silip burada yazı da yazabilirsiniz. Merhaba, sıradaki video ya da şunu diyebiliriz. Merhaba, bu proje içerisinde şu teknoloji de olursa çok sevinirim gibisinden bir şeyler yazıp ekleyebilirsiniz aslında. Bunları her zaman dikkate alacağımızı burada söylemek istiyorum. Bu aslında destek olmanın en güzel yönlerinden birisi. Başka destek olma yöntemleri de var. Bunlardan diğeri de eğer abone olmadıysanız kanala abone olmak e, güzel desteklerden biridir yine. Çünkü e, des- miktar arttıkça, yani buradaki abone sayımız arttıkça e, görünürlüğümüz de artıyor. Onun dışında yorum yazmak, paylaşmak, paylaşmak da çok güzel desteklerden birisidir. Ee, sosyal platformlarda paylaşabilirsiniz. LinkedIn'de paylaşabilirsiniz. X'te paylaşabilirsiniz. Eski adıyla Twitter'da ya da başka platformlarda, Facebook'ta falan paylaşabilirsiniz. Bunun dışında katıl aboneliğimiz var ama şu an katıl tarafında herhangi bir şey yapmıyoruz. Yani katıl tarafı için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok ama ileride tabii ki bu ücretli kısımlarda da güzel içerikler olacak ama şu an için herhangi bir şey yapmıyoruz. Bunun dışında eğer hiçbir şey yapmıyorsanız, yani ben ücretli bir şey göndermek istemiyorum, E, ücretsiz olarak yorum da yapabilirsiniz aşağıda. Teşekkürler, iyi bir içerikti gibisinden bir yorum da yapabilirsiniz. E, ya da sorularınızı da sorabilirsiniz. O da bir destek sayılır aslında. Soru sormak da bir destek sayılır. Onun dışında bir de mesela beğen tuşuna tıklamayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Çünkü beğen tuşuna bastığımız zaman bizim kanallarımız çok daha büyüyor. Çok daha fazla insana ulaşıyor. Bu yüzden beğenme kısımlarını unutmayın. Üstelik ben bu beğen kısımlarını takip ederek videonun hani bu seriye devam edip etmeyeceğime karar verebiliyorum. Ya da e, aslında seriye devam edeceğimi bilsem de e, biz de demotive olmamızı sağlıyor aslında. Peki içeriğimize geçelim. Neler yapacağız? Yani bir chat uygulaması geliştireceğiz. Chat uygulaması içerisinde neler olacak bunlardan bahsedeceğiz. Chat uygulaması yani WhatsApp'ın benzeri bir şey olacak. üç farklı platformda da geliştireceğiz arkadaşlar. Yani backend kısmı olacak. Bunun dışında frontend kısmı olacak. Onun dışında mobil kısmı olacak. Evet, mobil tarafını da kodlayacağız. Ama yüzde yüz olmayacak tabii ki. Yani burada içeriğin sadece nasıl yapıldığını göreceğiz. Kodlar yazacağız, nasıl yapıldığını göreceğiz. Güzel bir haber daha. Size bu kodları paylaşacağım arkadaşlar. Yani GitHub üzerinden paylaşacağım. Siz bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Örneğin bir iş görüşmesinde kullanabilirsiniz. Zaten video serisini izlerseniz kodların nasıl yapıldığını da bildiğiniz için bir iş görüşmesi için ideal olabilir. Kendi GitHub'ınıza ekleyebilirsiniz kodları. Buradan da izin veriyorum. Benden bahsedebilirsiniz ya da sadece nasıl diyelim bir teşekkür etseniz yine yeterli aslında. Hani bir teşekkür etseniz benim için yeterli. Onun dışında herhangi bir şey istemiyorum. Kodları paylaşacağım. GitHub üzerinde paylaşacağım. Her ders sonunda paylaştıktan sonra da ne yapacağım? Sizler de bu kodları görebileceksiniz. Ama yüzde yüz tavsiyem nedir? Kesinlikle siz de kodları yazın arkadaşlar. Çok daha güzel pekişecektir. Peki hangi teknolojileri kullanacağız? Backend tarafında nokta net sekiz kullanacağız. Web A P I kodlayacağız. Eğer Web A P I ile ilgili herhangi bir bilginiz yoksa e, yukarıda size bununla ilgili bir link atacağım. Benim Web A P I serim var. Bu Web A P I serimi ne yapabilirsiniz? Oradan takip edebilirsiniz. SignalR kullanacağız çünkü canlı chat olayı, olayından bahsediyoruz değil mi? Canlı chat olayından bahsediyoruz. Canlı chat için SignalR'ın dibine dibine gireceğiz. Yani gruplarından tutun da gruba e, es-, gruba mesaj atmaktan bir kişiye mesaj atmak gibi bir sürü işlemleri onun içerisinde geçe-, gerçekleştireceğiz. Veri tabanına ihtiyacımız olacak. Veri tabanı Docker üzerinde tutacağız tabii ki. Ben şu an tabii ki bir Mac, macOS işletim sistemi üzerinden giriyorum. O yüzden Docker üzerinden gitmemiz çok daha mantıklı olacak. M S S Q L kullanacağız. Neden ihtiyacımız var bir veri tabanına? Çünkü chatleri eski chatleri tutmamız lazım. En azından en az yirmi tanesini falan tutmamız lazım. Ya da kullanıcılar giriş yaparken kullanıcı adı, şifreleri, e, tokenları, bunun gibi her şeyi onun içerisinde tutmamız gerekiyor. Frontend tarafında çok güncel bir teknoloji kullanacağız. Next.js kullanacağız. Bunu React ile kodlayacağız. E, React hakkında bilginiz yoksa, e, Next.js'e şu an acil ihtiyacımız yok ama React hakkında bilginiz yoksa ve öğrenmek istiyorsanız yine yukarı bununla ilgili bir serim var. ReactJS eğitim serisi var. Bunu takip edebilirsiniz. Bunun üzerinden gideceğiz çünkü. E, Next.js ise aslında React ile kodlanan bir e, çatı ya da bir framework, ne demek isterseniz artık. Bu, bu bir kütüphane gibi bir şey. En nihayetinde bunu backend tarafıyla birlikte kodlayacağız. Hem daha güvenli hem çok daha hızlı bir şey yapmış olacağız. E, Next.js hakkında yeri geldiğinde yine konuşacağız eğitim serisinde. E, içeride M U I yani Material U I Design paketini kullanacağız. Ücretsiz versiyonunu kullanacağız. Material U I Next.js tarafındaki kütüphanelerini kullanacağız. Orada hayat çünkü biraz daha basit ve daha görsel, daha güzel. Başka projelerde de istediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir aslında Next.js bir dokümanınız elinizin altında olmuş olacak. Mobil tarafta React Native ile gireceğiz arkadaşlar. Ee, React Native'de iOS ve Android tarafına, her iki tarafa da kod yazmaya çalışacağız. Push notification'larından tutun da canlı chat e, kısımlarına kadar hepsinde uğraşacağız. Tabii ki yine söylüyorum, e, derinlemesine bir iş yapmayacağız. Yani her şeyi bitirmekle uğraşmayacağız. Daha çok elimizde bunu nasıl yapabiliriz şeklinde. İsterseniz kodları alıp geliştirip e, kendiniz kullanabilirsiniz ya da ürünleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, bunu size bırakıyorum. Bana bir teşekkür etseniz yeter. Destekleriniz bu konuda çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. İçeride olmasını istediğiniz bir teknoloji varsa süper teşekkürle de gönderebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Şu teknoloji olursa güzel olur. Ee, ama normal yorumla da yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama kesinlikle beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi için, bizim motivasyonumuzun yerine gelmesi için, daha fazla video, ücretsiz video yayınlayabilmemiz için e, beğeni olayı çok önemli. Destek çok önemli arkadaşlar. Geliştirme işlemlerine backend'den başlayacağız. Videoları isimlendirirken ben video sıra sayısını söyledikten sonra, yani birinci video için bir dedikten sonra tire, e, backend ise B E şeklinde, frontend ise F E şeklinde, mobil ise M şeklinde işaretler koyacağım, harfler koyacağım. Böylece siz sadece backend'le ilgileniyorsanız B E olan videoları izleyebilirsiniz. Frontend'le ilgileniyorsanız F E şeklinde yazanlara e, gidip izleyebilirsiniz. Next.js'te ilgileniyorsanız, ben backend'le ilgilenmek istemiyorum diyorsanız E, ben sadece frontend ile ilgilenmek istiyorum diyorsanız F E yazanlara bakmanız yeterli olacaktır. Bu da bizim kodlamamız olsun. E, çünkü sadece mobille ilgilenmek isteyen arkadaşlar belki sadece M kısmını odaklanacaklar. Onlardan ilerleyecekler. Sıra sayısıyla, videonun sıra sayısıyla da GitHub'a kodları atacağım ve videoların altında bunları paylaşacağım. Destekleri unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.